Biliyorsunuz ki TÜİK yıllardır enflasyon rakamını yanlış açıklıyor. Düşük açıklıyor. Sırf Maliye Bakanlığı'nın yaptığı baskılarla açıklıyor ve bu rakamlar gerçeği yansıtmıyor. TÜİK'i ciddi bir kurum olarak adlandıramıyoruz. Maalesef devletin tüm kurumları gibi orada da bir yozlaşma oldu. 4 yılda 3 defa başkanı değişen bir kurum. Enflasyon sepetini yanlış yorumladığı için de emekçilerin ve emeklilerin maaşlarını düşük zamlarla veriyor. 3-5 holdinge milyarlarca lira vergi affı, prim affı getiren hükümet maalesef emekçilere gelince yoksulluğa itiyor onları, açlığa itiyor. Yoksulluk da büyük bir sağlık sorunu. Şu anda yoksulluğu görebilmek için pazar yerlerinin dağılma saatlerinde pazar yerlerine giderseniz, çöplükleri karıştıran yurttaşlarımızı gece görürseniz, insanların nasıl bir sefalet içinde olduğunu görürsünüz. Türkiye'de büyük bir çoğunluk bu yoksulluğa itilmiş durumda. Bunun için de mücadelemizi halk sağlığı yönünden sürdürüyoruz. Dengeli beslensin istiyoruz, çocuklarımız yeterli beslensin istiyoruz. Ailelerin geliri olarak yeterli bir ücretleri olsun istiyoruz. Maalesef bunun mücadelesi bir süredir engelleniyor ve burada da zaten onu görüyorsunuz. Daha uygun alanlarda topluma ve basına ulaşmak mümkünken burayı uygun görmüşler ama olsun, sonuçta yine kamuoyu bu konudaki duyarlılığını devam ettirecek ve haklarımızı alıncaya kadar mücadele edeceğiz. Bizler de sağlık emekçileri olarak, sağlık çalışanları olarak eylemlilik planlı bugün 5 Ağustos tarihiydi ve sendikalarla, derneklerle toplantı yaptık. İş bırakma dahil, mitingler dahil, yürüyüşler dahil bütün eylemlilik programımızı yapıyoruz. Yakında yine Emek Bizim Söz Bizim sürecinde olduğu gibi görecekler. Sağlık emekçilerinin haklarını almak için mücadele edeceğiz.
Bayram Kaya, Çankaya Tüm Emekler Şube Yöneticisi. Tüketici Hakları Derneği'nin bugün Sakarya Caddesi'nde yapmayı düşündüğü zamlara karşı zamlar geri alınsın basın açıklamasının bu küçücük alana sıkıştırılmasını şu anda bir emekli insan olarak protesto ediyorum. Çünkü dört büyük kurumun katılacağı, Türk Tabipler Birliği'nin, Kamu Emekçileri Konfederasyonu'nun katılacağı ve diğer DİSK'in katılacağı bir eylemin bu kadar küçücük bir alan sıkıştırılması yüzünden bir yığın arkadaş protesto edip gitti. Esasen bu etkinliğin Sakarya Meydanı'nda yapılmasını istiyorduk. Çünkü basın açıklaması halka gerçeklerin yansıtılması açıklamasıdır. Buraya geldik. Yine de buradan gitmeyeceğiz. Burada taleplerimizi, sloganlarımızla, açıklamamızla halka duyurmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Ben hastane işçisiyim. Hastanede temizlik işçisi olarak çalışıyorum. 51 yaşındayım. Henüz emekli olamıyorum. Emeklilik şartlarımı yerine getirmeme rağmen emekli olamıyorum. Yani 7500 lira emeklilik ücretiyle nasıl geçineceğimi düşünerek iki çocuk okutuyorum. Kira veriyorum. Emekli olamıyorum. Türkiye'nin hali bu. Açıklanan istatistiklerle yaşadığımız çok Uç noktalarda. Demek ki yani burada bir hayli bir yalan var yani açıklanan istatistiklerle bizim yaşadıklarımızın arasında. İnsan gibi yaşamak istiyoruz, insanca ücretler istiyoruz. Çocuklarımızı gönül rahatlığıyla okutmak istiyoruz. Yani bir kitabın 5000 lira olduğu, üniversite kitaplarının 5000 lira olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani bu çocukları okutmak için ikinci bir iş yapmak zorunda kalıyoruz.
Ben Ankara Dayanışma Derneği Başkanı Yusuf Şahin. İçerisinde ülkemiz gittikçe karanlığa ve zamlara, zulüme doğru gidiyor. Demokratik haklarımız, taleplerimiz sürekli baskı altında. Özgürce kendimizi ifade edecek, haklarımızı koruyacak, kollayacak, arayacak bir toplum olmaktan çıkıyoruz. Tek adam rejimiyle beraber bu baskı sürüyor, devam ediyor. Bu Türk milleti, bu yurtseverler, bu halk buna layık değiller. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin birer bireyler. Türkiye Cumhuriyeti ve rejimin sigortasıdır. Türkiye'nin geleceğidir, umutudur. Onun için zam, zulüm, yokluk, işkence, basını içe susturarak ve yazanı çizanı susturarak, aydınları içeriye atarak bu baskıyı unsurunu üzerimizde kurduramazlar. Çünkü haklı talebimiz var, haklıyız, insanca, hakça bir yaşam istiyoruz. Çok bir şey değil ki. Yani insanlar vergisini veriyor, yurttaşlık görevini yapıyor, askerliğini yapıyor, vatanına karşı bütün sorumluluğunu yerine getiriyorsa lütfen o görevi yapanlar, yönetenler de sorumluluklarını yerine getirsinler. Ayrıştırıcı, ötekileştirici, yabancılaştırıcı, kendi kültürümüze, kendi insanımıza, kendi toplumumuza, kendi annelerimize, törelerimize aykırı bütün davranışlardan uzaklaştırılsın artık. Ormanlar yakılıyor, insanlar katlediliyor, gazeteciler içeriye atılıyor. Yani burada en doğal, en temel hakkımız olan bütün beslenme, bütün yakıt, bütün bunlara zam üstüne zam geliyor. Bu zamlar geri alınsın istiyoruz. İsyan ediyoruz. Yeter, bitsin.
Türkiye'nin dört bir yanında insanlar hükümetin yaptığı, AK Parti'nin yaptığı ÖTV'ye, KDV'ye ve MTV'ye karşı açlık ve yoksulluk içinde kaldılar. Bu eylem Ankara'da birçok demokratik kitle örgütlerinin, sendikalarının bir araya geldiği bir toplantıdır. Burada amaç hükümet yaptığı zamları, haksız ve hukuksuz olarak yaptığı zamları geri alsın ve çalışanlara ve emeklilere bugünün koşullarına göre ücret ödesin. Maaşlarımız da buna göre düzenlesin. Yani hükümet rant çevresine, ülkenin milli gelirini rant çevresine aktarıyor ama Bu ülkenin emekçileri, bu ülkenin emeğini peşin ödemiş emekliler maalesef ki açlık, yoksulluk içerisinde. Hükümet çıktı dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı herkesin maaşı 7500 lira dedi. Hayır, hiç kimsenin maaşı 7500 lira değil. 7500'ün altında maaş alanlar var, 6000 alan var ve 6 milyon insan da hiç o %25 maaşı almadı. Yani ülkede ekonomik tablo çok kötü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanması ve acilen insan gibi yaşayacağımız insanca ücretin verilmesini talep ediyoruz.